Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Toprak. Bugün Minecraft açlık oyunları oynuyoruz. Tek başımayım. Kimse yok. Evet, Türk gelmezse kimse yok. Tak tak. Lol. Evet, Türk varmış. Ok. Bir dakika, video. Video diyeyim. Başka Türk gelmez yani. Ya da şunu diyeyim. Normal Hunger Games mi oynayayım yoksa Team Hunger Games mi arkadaşlar? Team Hunger Games'te Team Hunger Games'te pek kimse yok yani. Akşam falan girebilirim anca. Onda da bayağı ses olacak. Olur, kusura bakmayın. Daha da yani bir ara girerim yani. Doğru olacağı zaman girerim. Aldı kim ya, anlamadım valla. Sonra hackle oynuyorum da yani bir şey anlamam, merak etmeyin bakın. Ben mesela şimdi başlıyoruz. Güneş nerede la? Güneş bu taraftan mı? Güneşe doğru gideceğim yani. Güneşin battığı taraf. Ya bu tarafa gidiyor ya taraf. Aman bana umurumda değil. Şuradaki chest'i aç. Unuttum vallahi nereden battığını. <laughs> Yemek bu. Yani bazı şeyleri biliyorum. Bu deri. Bu deri, bu zincir. Bir dakika bakayım. Değil mi? Aynen o deri. Birisi bana vurmuyormuş. Kaç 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 kaç. Kılıçlar alanlar var. Kaç. Birileri beni izlemesi de. Allah değil. Güzel, doğru yere gidiyorumdur. Ben işte. Uf, doğru yer burası. Bu taraf değildi. Birisi geliyor. Tamam. Aynen buraydı. Benim gitmek istediğim. Aa, birisi geliyor. Geliyor. Oh. Evet. Güzel ayarlama. Buraya beni görmez.
Zaten göz kırıcı var artık. Ve gördü. Görmedi. Görmemiş. Mal. Yemin ederim mal. Kaç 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 kaç. Uçağa mı gitsem uçağa gideyim. Dur ya. Ben ne yapacağım la? <clears throat> Neyse uçağa gideyim. Tekrar söylüyorum, sesim bayağı kötü. İlaç falan çıkıyor. Bile ki mikrofonum yoktu. Mikrofon ne alaka diyeceksiniz? Yani mikrofon arasında yani sesime yarayacak yani benim sesime uygun yani. Çünkü sesim bana bile şu an kötü geldi. Geliyor. <clears throat> Bir dakika, benden ne eksik? Ama direkt bakmalıyım mı sadece kask? Ve yemek. Benim yemeğim varmış. Ya ben bu yemek sanmıyorum. Bu ekmek arası adam. Duruşundan belli. Ama ben deli sanıyorum. Ne kadar caniyim, ne kadar psikopatım. Allah. Ekmeği bıraktım. Azıcık günahtır ekmeği. Çiğ etleri de al. Bir dakika. Allah Allah. Ben gıcık ettim. Allah. Bir dakika. Üstüm deri. Altım demir. Allah var. Hoppa. Ve ben ikim. Demedi adamsın. Ama kardan adam. Ya chest. Ortaya. Ama tanrım. Ve lagırman. Lagırman. Laga laga. Sen geleceksin. Aha görmüş. Gel buraya. Kılıcımın olmadığımı mı düşünüyorsun? Hacker. Hacker. Hacker gel buraya. Hacker. Hacker. Havada 10 kere sek. Vay bine. Vay bine. Hack. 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 Pislik hacker. Bir dakika, bir bakacağım.
Uçtum. Bakayım. Bakayım lan. Ama sanmayın o Ahmet Aga official değil. Onu iyi biliyorum. Şu kaç kişilik? 10 kişi. Gir. Seni pislik Ahmet Aga. Ne? Boss değil mi? Ama bu... Ha, seni. Başlamış. Takıt tıkıt tıkıt. Ah, girdim. Girdim. Ama iki kişiyiz. Neyse. Daha skilli skullu olur. Ama adam hack. Bana niye bas çıkıyor? Bir anda beni atacak sandım. Benim şansım bu kadar arkadaşlar. Bana sadece bas çıkar. Direkt seti bir giymeliyim. Adam gitti mi? Bana mı öyle geldi? O saklanıyor mu? Anası umurumda bile değil. Ortanın hükümdarı benim. <gasps> Yeah. Ve demir. Set. Gel lan buraya. Neredesin lan? Gaza geldi. Gerçekten nerede lan bu? Ne lazım? Bu lazım, bu lazım, bu lazım. O kadar. Bir yerden gelebilir. Ama bas da çıkabilir. Hadi ne yapacağımız ona bağlı. Dık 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 dık. Demir var. Elma. Et. Neydi? Neydi adı? Unuttum. <laughs> Ekmek. Ekmeğin adını unuttum yani. Yanlışlıkla. <laughs> Ya. Hiç komik değil. 9 dakika olmuş. Yani çekebilirim. Benim suratım az yani çekebilirim. Kimse o tarafı hiç anlamadı. Onu iyi biliyorum. Hatta belki sesim bile gelmiyordur. Adamı şimdi bunun üstünde ara. Gel bul. Adam hack mi? Adam orada mı? Adam nerede?
O ortaya kalacak mı? Kalacak. Gelecek. Ben niye böyle çok kötü konuşuyorum anlamadım. Ben niye böyle? <laughs> Evet. <clears throat> Ana bugün gülme krizi tuttu. Ne diyorum be ben? Vallahi ben dediklerimden bile hiç hoşlanmadım. İnanır mısınız? Onu hiç bilemem. Bilmem. Hep sıkıldığımda onu yaparım böyle. Yapamadım bu sefer, her neyse. Pisi pisi neredesin? Çünkü bir yerlerde saklandı, şimdi ortaya gitti. Gel ortaya. Tırsıyorum bir de suya. Her yerden çıkabilir. Ya benim mi gözlerim kör, bana mı öyle geliyor yemin ederim. Sanki şurada birisini gördüm bak. Demir lazım. Chestler yenilendi. Yine de dikkat et kendine. Dikkat etmeliyim. Tak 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 tak. Adam şimdi ortaya gelecek. Korkup kaçacaktır benden. Aman abi görüşürüz diyecek. Ama belki de demez. Belki de benden 10 kat daha güçlüdür. Ya da 100 kat. Kim bilebilir? Kimse. Diamond o sırada bilerekten anlıyor. Hani. Hadi. Hadi gel. Bak ben gidiyorum. Adam yok. Geleceğim yok diyor. Nerede be bu? Bizim çok sıkıntı olacak ama. Deathmatch'te daha çok var. Bak bulamazsam videoyu durduracağım. Deathmatch başladığında başlatacağım. Öyle yapayım. Durdurup adamı deathmatch olana kadar durduracağım. Ha. Evet arkadaşlar, bir dakika kaldı. Bir dakika kaldığı için ben de başlatayım dedim. Gelecek yani, canım azalt.
Azaltmak için gelecek. Onu iyi biliyorum. Hiçbir yerde de şey yok. Göl hep görünüyor uzakta. Yani şunun gibi. Görünmüyor bunda. Adam nereye gittiyse. Vallahi ben de gitmek istiyorum. Bir dahakine. Ne yapayım? Yerimde böyle durayım mı ben? Ah dur. Ah. Ah. Haydi disco, haydi disco, hadi. Salah neredesin? Selamun aleyküm, hayırlı işler. Antep kızları bana işler. Hoppa, hop. Vuramadı, vuramadım. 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 Anam bana, ana. Anam bana, anam bana. Ana bacı, ana bacı, ana bacı. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın.